Bu ders polijel işlemi yapacağız. Polijel işleminde de diğer tırnak modellerinde olduğu gibi önce kuru manikür ile başlıyoruz. Tırnağın çalışacağınız alanı açıyor ve temizliyoruz. Tırnağı tırnakta çalışacağın alanı açıp temizliyorsun. Tırnağı zemine kadar kısaltmanız normal şartlarda daha idealdir. Ben model amaçlı yaptığım için zemine kadar kısaltmayacağım. Şu şekilde polijelin numaralandırmaları numarayı seçip tam bir şekilde oturması lazım. Yine bir tane fırça tırnak için bulundurup fırçayı hafif suyla ıslatabilirsin. Islattığın fırça yardımıyla polijeli güzelce yapacağın numaraya kadar yapacağın tırnak modeline göre jelini yayıp güzelce şablonuna oturtturman gerekiyor. Burada zaten avantaj olan kısmınız jel diğer jele oranla daha koyu bir jeldir. O yüzden yaymanız kolay olacaktır. Şu şekilde mandal yardımıyla polijelinizi tutturun ki tırnağınız havaya kalkmasın. Şimdi U V